Evet, taktiklerle fizik kampımızın arkadaşlar son sayfası olabilir. Ya da diğer bir ismiyle de deneme 2 ile veda diyoruz kitaba gençler. Hadi bakalım, deneme 2'nin çözümleriyle birlikteyiz. Organik yapıların yaş tayini, tıpta kullanılan vücut içi görüntüleme teknolojileri, bazı hastalıkların tedavisi fizik bilimi sayesinde olmuştur. Tabi buna göre özellikle bakın yaş tayini burada bizim için ipucudur. Tıpta tabi birazcık farklı bir sürü alanda kullanılıyor olabilir ama bu nedir? Bir ne diyelim organik yapının kaç sene önce yaşadığını anlıyoruz. Nasıl anlıyoruz? İşte buna da meşhur arkadaşlar organik yaş tayini deniyorlar. Ya da işte ne deniyor? Yarı ömür dedikleri bir şey. Bir maddeden 100 gram var. Eğer bunun yarı ömrü örneğin 5600 yıl sonra ise, genelde bildiğim karbon tarihlemede galiba öyle bir şey. 5600 yıl sonra o maddenin yapısı yarıya düşüyor. Bir 5600 daha geçince bir daha yarıya düşüyor. Ve ölçtüğümüz zaman da onun yaşını 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyoruz. İşte bu olay arkadaşlar nedir? Çekirdeğindeki sayıların azalmasını saymaktır. Buna da nükleer fizik ilgileniyordur. Çekirdek fiziğidir diğer bir ismi gençler. Ağırlıkları GK, GL ve GN olan cisimler sıvılarda dengelidir. K cismi eşit hacim bölmeliymiş. Şimdi dikkat edin. Birincide ne görüyoruz? Bakın sistem yüzüyor. Yüzen cisimlerde ben ne biliyordum? G'lerle FK'lar eşittir. Hadi bakalım. Şunların her birine V, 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 V desem. O zaman birincide ne derdim? K var, L var, N var. Bütün bu ağırlıkların toplamı kaldırma kuvveti. Kaldırma kuvveti neydi? V batan. Ne kadar battı? 6 tane V, D, G. Sıvıya da D dedim. Peki ikinci şekle geliyorum. Ne oluyor? K ile L var. Doğru mu gençler? Ne kadar batmış bu sefer de? 4 VDG ile dengelenmiş. Son şekilde ise K ne ile dengelenmiş? Dikkat ederseniz sadece 2 VDG ile. Değil mi? Ne güzel ya. K 2 ise L ile toplayınca 4 olduğuna göre demek ki L de 2'dir. K 2 idi, L 2 idi. Toplayınca 6 olması için bu da 2'dir. Demek ki bu arkadaşların hepsinin ağırlığı eşitti gençler. Evet, üçüncü bir soruyla birlikteyiz. Buzdolabına konulan kutu kolanın denge sıcaklığına ulaşma. Örneğin sıcak bir diyelim marketten aldınız, biraz sıcak çıktı. Ne yapacak? Buzdolabına koyduğunuzda bunu denge sıcaklığına kadar ne yapacak? Soğutacak buzdolabı, değil mi? Tabi ondan ısı alacak, buzdolabı biraz şey yaşayacak, çalışacak ve onu istediği sıcaklığa getirecek. Şimdi olay ne? Ben bunu aldım diyelim ki 30 derece. Buzdolabının içi de kaç derece diyelim ki? 4 derece diyelim ki. O zaman hedef bunu buraya getirmek. O halde kolanın ilk sıcaklığı süreyi etkiler mi? Evet. 30'dan 4'e. 40 derece olsaydı 40'tan 4'e gelmek daha zor olacaktı. O zaman süreyi arttırıcı bir etki. Önemli. Kolanın madde miktarı yani kütlesi. Sen küçük bir kola aldıysan bunu ulaştırmak kolaydır, değil mi? Mesela bak hemen koy, hemen çabucak gelir. Ama Çok miktarda kolayı koydun dolaba, tabi o zaman ulaşmak zorlaşacak. Kola kutusunun şekli önemli mi? Bakın bu da şu yüzden önemli. Maddelerin şekilleri veya geometrik biçimleri gençler alacağı ısı miktarının çok ya da az olmasını sağlayabilir bakın. Neydi hatırlayın? Küre şekli hatırlarsanız yüzey alanı en küçük şekildir. En az ısı alınan ya da en az ısı verilen şekildir. O yüzden kolanın şekli de yani yüzey alanı da alacağı ısı ya da vereceği ısıyı belirler. Dolayısıyla bunların hepsi süreyi etkiler gençler. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda yerden h kadar yüksekte bulunan bir cismin yere vurma anındaki kinetik enerjisini hesaplamak isteyen bir öğrenci. Yani buraya neyle vuracak? EK enerjisi. Peki bu enerji nereden geldi? Buradan geldi. Yani bunun başlangıçtaki nedir? Potansiyelinden geldi. Aslında benim bulmak istediğim şey son enerji olabilir ama bana başlangıçtaki potansiyel enerjiyi verseler ben bulurum değil mi? Peki potansiyel enerjinin formülü neydi gençler? O zaman ben bunu biliyorsam bu işi beceririm. M, G, H'tı değil mi? Yani bana başlangıçtaki M, G, H'ı ölçecek hangi aletlerle yapabilirim? Mesela dinamometre neyi ölçerdi? Ağırlığı yani MG'yi ölçerdim gençler. Şerit metreyle de ben bu cismin yüksekliğini ölçebilir miyim? Evet. MG ve H'ı ölçtüm. Mutlu bir hayat sürdürüyorum. Peki eşit kollu terazi. İkinci önermedeyim. Eşit kollu terazi neyi ölçerdi? Cismin kütlesini ölçerdi. Tamam. Şerit metreyle hadi H'ı da ölçtük. Peki kronometreyle neyi ölçeriz? Zamanı. Şu ana kadar bak M'yi buldum. H'ı buldum. Peki ben bu adamın düştüğü yüksekliği biliyorum. Zamanı da ölçersem ben buradaki hareketlinin ivmesini neydi zaten uyanım birimi? Metre bölü saniye kare. Bak metreleri ve saniyeleri buluyorsam şerit metreyle de bunu da ölçebilirim. O yüzden 2 numarayla da bu işi yapabiliriz. Peki kronometre ve dinamometre. Dinamometre hadi MG'yi ölçtü. Kronometre ile zamanı ölçtüm de H'ı kim ölçecek? O zaman bu iş olmadı. 1 ve 2'yi kullanırsam bu işi yaparım. Evet, bir başka sorumuz. Karanlık bir odada düşey duvara şekildeki gibi menteşelenen metal çubuğun K ve L noktalarına birer tane yanmakta olan LED lamba bağlanmış. Karanlık odada sadece lambaları gözlemleyen Mert, metal çubuğun sıcaklığı arttırıldığında lambaların hangi yönlerde hareket ettiğini gözlemleyecektir. Bakın şimdi, menteşe sabit nokta değil mi? Cevap çok basit. Genleşme nasıldır? Orijinal şekli koruyarak büyümek, büyümek yani böyle bir şekil. İyi. Bu nokta sabit olduğuna göre sen buradan büyümeye başlarsan K bu şekilde gidecek. Yani başlangıçtan K'ya doğru bir çizgi çek. Doğuya doğru gidecek. O zaman bu arkadaş doğuya. L'ye bu çizgiyi çek bakayım başlangıçtan. Şu yön. Bu yön hangisidir gençler? Kuzey doğudur. O zaman kuzey doğuya doğu olacaktır. Aradığımız cevap da Bursa şıkkındadır. Neredenmiş? Sabitlediğimiz noktadan.
Evet, hadi bakalım bir optik sorusu. Odak noktası F, merkezi M olan çukur aynanın asal ekseni üzerinde bulunan bir cismin görüntüsü için hangileri doğru olabilir? Şimdi hatırlayın, kritik noktaya ben ne demiştim konu anlatımının içerisinde buraya? Ne demiştik? Sonsuz boy oluyordu. Peki buranın içerisine girince görüntüler ne oluyor? Cismi buraya koyarsanız görüntüsü sanal, buraya koyarsanız da gerçek oluyordu. Bu arada sanal görüntülerin özelliği düzdü, buradakiler de tersti. Ve bir şey daha söylemiştim ki bakın bunlar da size en önemli ipucum benim aslında. Şimdi odak ve merkezin bulunduğu yerlerin kıymetini bilin gençler. Bakın şurası odak değil mi? Odak sonsuz boydu değil mi? Şurada da bir tane kim vardı? Merkez. Bakın merkezde ve tepe noktası da odaktan eşit uzaklıkta değil mi gençler? İşte buralarda da boyunuz ne olabiliyordu? Eşit olabiliyordu. Eşit olabiliyordu. Ha, burada eşit, burada büyük olduğuna göre burada ne olabiliyordu? Bakın büyük ve ters görüntü elde ederiz. Burada da büyük ve düz görüntü elde edebiliriz. Buraya geçersen ne olacak? Merkezin dışına geçtiğin anda da ne olur? Küçük ve ters elde edebilirsiniz. Ama burada da ters ve eşit, bak noktalar burası. Ters eşit değil mi? Şimdi hazırız. Bakalım. Cisme göre düz, cisimle eşit boyda olabilir miydi? Bakın büyük ve düz elde edebilirsiniz. Ama eşit boyda elde edemeyeceksiniz gençler maalesef. Düzlem aynı değil ki. Cisme göre ters ve cisimden büyük olabilir mi? Bak büyük ve ters. Eğer cismi bu bölgeye koyarsam büyük ve ters elde edebilirim o zaman. Cisme göre düz ve küçük. Düz görüntüleri her zaman büyük çıkar gençler. O yüzden yalnız 2 aradığımız cevaptır. Evet, geldik son sorumuza. Kitaba elveda zamanı gençler. Hadi bakalım. Doğrusal bir kaynak tarafından üretilen dalgaların üstten görünümü böyleymiş. Nasılmış bakın. Kaynak üretiyor. Aradaki mesafe küçük, büyümüş, büyümüş, daha da büyümüş. O zaman periyot sabit ise, değil mi? Yani bunun düzenli batırıp çıkıyor. O zaman niye aradaki mesafe büyüyor? Demek ki bu dalgalar buraya gittikçe hızlanıyor. Niye hızlanıyor? Çünkü bu taraf muhtemelen derinleşiyor. O zaman dalga leğeni K'dan L'ye gidildikçe derinleşmektedir. Bu kolaydı. İşte ikinci bir eğlencemiz var. Derinlik sabit ise bakın şimdi. O zaman bu ne demek? O zaman derinlik aynıysa bunların aralarındaki mesafeler aynı olacak. Ancak ya sen ilk tık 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 üretiyorsun. Senin ilk ürettiğin dalga bu, son ürettiğin dalga bu değil mi gençler? İlk ürettiğin dalganın arasındaki mesafeler azken sonları nasıl üretmişsin? Tık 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 tık. Saniyede fazla sayıda üretiyorsun. O zaman bir saniyede fazla sürede üretiyorsan demek ki kaynağın frekansını gittikçe arttırmaya başladık. Frekansı artmaktadır. Yes. O zaman periyodu azalmaktadır olacaktı. Dolayısıyla 1 ve 2 aradığımız cevaptır gençler. Evet gençler, böylece TYT Fizik Kampı kitabımıza veda ediyoruz gençler. Umarım her şey gönlünüzce olur. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Kendinize iyi bakın hepiniz. Hoşça kalın.